Merhaba arkadaşlar, Hız ve Renk Yayınları'nın 5. denemesiyle devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. ABC birer tam sayı, A büyüktür 0 olmak üzere A çarpı B artı C ifadesi pozitif tek sayıdır. Şimdi bunu bir yorumlayalım arkadaşlar. A sayısı pozitifse arkadaşlar B artı C kesinlikle pozitiftir. Çünkü bunları çarptıklarında pozitif tek sayı çıkıyormuş. Bu bir cepte. Hemen şuraya yazıyorum. B artı C pozitif. Ama B, C ikisi pozitif, ikisi negatif, biri pozitif, biri negatif düşüneceğiz. Şimdi ikisi negatif olamaz bir kere ama biri pozitif, biri negatif ya da ikisi aynı anda pozitif olabiliyor. Bu bir cepte. Arkadaşlar bunların çarpımları tekse A kesinlikle tek ve B artı C kesinlikle tek. Yine B çift, C tek olabilir arkadaşlar ya da B tek, C çift olabilir. O yüzden bilmiyoruz. Devam edersem arkadaşlar şimdi mesela bir tane sayı alırsam daha rahat anlarsınız. A tek bir sayı olsun 3. B de eksi 1 olsun arkadaşlar. Böyle bir hakkı var. 3 üzeri eksi 1 1 bölü 3 yapar. Yani daima tek olmaz. Bu bir elendi. B artı C arkadaşlar tek pozitif bir tam sayı. A da öyle olduğu için tekin tek pozitif kuvvetleri her zaman tektir. Bu garanti arkadaşlar. Tam tersi de burada A tek ve B artı C yine pozitif tek olduğu için bu da garanti. Yani isterseniz sayı verin 3 üzeri 5 ya da 5 üzeri 3 gibi düşünün arkadaşlar. Bunlar negatif olamıyor çünkü ikisinde pozitif olduğunu yukarıda belirtmiştim. Ama B'nin negatif olabilme ihtimali 1 numara eledi arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Tikleri atmışım zaten, bir daha attım boşuna. Şimdi ikinci soruya geçtim. İkinci soruya bakalım. Ne diyor? Yukarıda belirli bir kurala göre konserve kutuları kullanarak 8 katlı kule var. 3 katı vermişler. Kulenin birinci katı. Arkadaşlar ben bu soruyu görünce hemen tersten düşündüm. 8. katta bir tane var. 7. katta arkadaşlar 3 tane var. Ve 6. katta arkadaşlar 6 tane var. Şimdi bu bir kuralı işaret ediyor aslında. Neye işaret ediyor? Dikkatli bakarsak arkadaşlar artık 8. kata ben 1. kat dedim. 7. kata 2. Tersten bakıyorum. Yukarıdan aşağıya baktığım zaman. 1. katta bir tane var. İkinci katta ne var arkadaşlar? 3 mü var? Bir saniye şu odaklanmayı halletsin. Evet. Affedersiniz. Şimdi oldu galiba. Şimdi burada ne var arkadaşlar? 3 sayısı nasıl elde edilir? 1 artı 2. 6 sayısı nasıl elde edilir? 1 artı 2 artı 3. Gördüğünüz gibi bir kurala göre gidiyor. Ve bu şekilde devam edip ne olacakmış arkadaşlar? 8. kata kadar ineceğim. Yani 1. kat yukarıdan 8. kata denk gelmiş olacak. Bu tersten saydığım zaman. Yani aslında ben burada arkadaşlar 1'den 8'e kadar sayıların toplamı olduğunu görmüş oldum. 1'den 8'e kadar sayıların toplamını da nasıl buluruz? 8 çarpı 9 bölü 2 hop gittiniz. 4 kere 9 36. Yani yukarıdan aşağıya sayınca daha kolay oldu açıkçası. Evet, üçüncü soruda ne diyor bakalım.
A ve B pozitif tam sayılar yalnız 1 ve 0 rakamlarından oluşuyor. Güzel. A sayısı 15 ile tam bölünmektedir. B sayısı 6 ile tam bölünmektedir. A ve B sayıları birbirinden farklı olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır? Öncelikle 15'i halledelim arkadaşlar. 15 ile bölünme hem 3 hem de 5 ile bölünecek. Demek ki arkadaşlar A sayısının sonu bir kere 1 ile bitemez, 0 ile bitecek. Onu bir koydum. 3 ile bölünebilmesi için artık arkadaşlar ben 3 tane 1 koymayı düşündüm. Bakın 1110 sayısı hem 3'e hem 5'e, yani dolayısıyla 15'e bölünüyor. A sayısını böyle aldım. Tikimi attım yanına. Tamam. Şimdi B'ye geçtim. Şimdi 6 ile bölünmek demek 2 ve 3 ile bölünecek demek ki sonu yine 0 olacak mecbur. Ve 3 ile bölüneceği için 1 1 1 attım. Ancak dikkat, birbirinden farklı. Şimdi kurtarmadı. B sayısında bir tane daha 0 kullanma kararı aldım. Şimdi o 0'ı nereye koyayım? Eğer şuraya koyarsam sayı çok büyüyecek. Peki ben şuraya koysam 10.110. Bakayım. B sayısı 10.110 olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Hem 2'ye hem de 3'e bölündüğü için sorun olmuyor. B'yi bu kabul ettim. Çünkü bunu kabul edersem aynı oluyor. Bunları toplayacakmışım. Alt alta bir daha yazayım. Daha rahat görelim. 1, 1, 1, 0. Toplarsam da 0, 2, 2, 1 ve 1. Gördüğünüz gibi 11.220 elde edilmiş oldu arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet. Dördüncü sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle bir okuyayım size. Ece sayı doğrusu üzerinde rastgele 5 farklı nokta işaretleyip sıralamalarına bakmaksızın A, B, C, D harflerini kullanarak noktaları harflendiriyor. C noktası D'nin sağında, E noktası B'nin solunda, A'nın sağında. Yani E noktası B ve A'nın ortasında. En soldaki nokta A değildir. Şimdi isterseniz sayı doğrusunu çizebilirsiniz. Ancak ben şöyle bir çakallık yaptım arkadaşlar. Şimdi en küçük ve en büyük var mı diyor. En büyük hakkında şu an bir bilgim yok. Yalnız Denizli'ye bakarsanız en küçük sayı E diyor. Bir kere bu olamaz çünkü bakın şuraya sadece okusanız, şuraya dikkat etseniz. E noktası B'nin solunda bir E noktası var. Kimin solunda arkadaşlar? B'nin solunda. Demek ki burada B olacak. Bakın B'nin solunda ve A'nın sağında. A'nın sağında. Yani E sayısı kesinlikle A'nın bu tarafında kalıyor arkadaşlar. O zaman en küçük E olamaz ki. Otomatikman yanlıştır sorduğu için böyle yaptım. D ile C'nin yerine bakmadım bile. Bakarsanız D'nin en küçük olduğunu da görürsünüz. İsterseniz deneyin. En küçük olmasa da bakayım şöyle bir daha. Sanırım D en küçük çıkıyor. Ancak gerek yok. Ben zaten şıkkı buldum. Sonuçta denemedeyiz arkadaşlar. Evet, bakalım ne oldu? 5. soruya bakıyoruz. Yukarıda gösteren kare kutuların yerine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri yazıp işlem önceliği kurallarına uyularak elde edilen sonuç A'ya eşittir. Her işlem yalnızca bir kez kullanıldığında A'nın alabileceği en büyük değer. Şimdi en büyük değer için ne yapmam lazım diye biraz düşüneyim bakayım.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapsam. Bir kere ben şurayı bir daha yazayım da 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere arkadaşlar müsaadenizle ben 4 ile 5'i çarpmaya karar verdim. Bunları çarptım. Çünkü 20 olacak ya, büyüsün istedim. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapsam arada bir bölme işlemi olacak. Şimdi 1 bölü 2 mi yapsam, 2 bölü 3 mü yapsam, şurada bölme olacak. Şuraya koydum hadi bölme işleminde 2 bölü 3. Tamamdır. Şuraya artı ve şuraya eksi koydum arkadaşlar. Bir deneyeceğim bunu arkadaşlar şimdi ben. 1 eksi 2 bölü 3 artı 4 çarpı 5. Oldu mu? Süper oldu bence. 1 eksi 2 bölü 3 1 bölü 3. 4 kere 5 20. 20 tam 1 bölü 3'te 20 kere 3 60. Bir de bu 61 bölü 3. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Başka şekilde deneyip daha büyük bulabilirsek o da olurdu. Ama zaten şıklarda 61 bölü 3'ten daha büyük bir sayı bakayım yok arkadaşlar. Evet. 6. soruda ne diyor? Eşitsizliği sağlayan. Bir kere arkadaşlar bakın 5'e eşit mi olacak? Yani 5 ve eksi 5'in arkadaşlar içi kesinlikle dolu olacak. Sol taraftaki lamba söndü arkadaşlar. Biraz karanlık oldu. Umarım çok da karanlık olmamıştır. Devam ediyorum. Sağdaki neye bakıyorum arkadaşlar? Şöyle bir. 5 ve eksi 5'in içi dolu olacak demiştim öncelikle. Seni eledim çocuk. Senin eksi 5'in yok. Seni de eledim çocuk. Şimdi zaten elimde A ve B kaldı. Eksi 2 arkadaşlar gördüğünüz gibi içi boş, eşitlik yok. Otomatikman bu delendi ve elimde A kaldı. İsterseniz buraya sayılar, gerçel sayılar mesela 2,5, 3,5 artık deneyebilirsiniz. Yani zaten eksi 5 ile eksi 2, 2 ve 5 arasında olduğu gözüküyor arkadaşlar. Evet. Evet, 7. sorumuz şu şekilde. Bir öğretmen 16 birim kareden oluşan oyun kartonu şeklinde gösterildiği gibi birinci adımda 4x4 bir kare oluşturuyor. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Soruyu ben sizin için okuyorum şu an. 5 adımda bir, tamam. Arkadaşlar şekil şu şekilde. Birinci adıma bakın 16 tane var. İkinci adıma bakın 8. Üçüncü adım 4. Dördüncü adım 2 ve beşinci adım 1. Hemen kuralı bulalım arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. 16, 8, 4, 2 ve 1. Gördüğünüz gibi hep 2'ye bölünmüş. Kural bu. Şimdi bize sorulana bakalım. Buna göre bu öğretmenin de 243 birim olsaydı 243 birimden oluşan oyun kartonu birinci adımda birleştirmiş ve bundan sonraki adımlarda her seferinde birbirine eş sayıda birim karede oluşan 3 parça ayrılmış olsaydı kaçıncı adımda 1'e ulaşmış olurdu? Evet. 243'ü 3'e bölüyorum müsaadenizle arkadaşlar. 3'e bölünce 81, 3'e bölünce 27, 3'e bölünce 9, 3'e bölünce 3, 3'e bölünce 1. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü, beşinci ve altıncı adımda istediğimiz yere ulaşmış olduk.
Evet arkadaşlar, sembol soruları. Pozitif gerçek sayılar kümesinde A'nın üstüne şapka gibi bir şey yapmışlar. Sol üst köşesine. Ne var? Küp kök A sayısından büyük en küçük tam sayı. Ve arkadaşlar aynı şekilde yine sağ altta bir sembol koymuşlar. O da küp kök A sayısından küçük en büyük sayı. Arkadaşlar 18'i içeri yazarsak rahatlıkla yaparız. Şimdi küp kök 18 nerede? Nerede bu sayı? Arkadaşlar taktiğimiz şu: 8 18'e yakın kimler var? 8 ve 27'nin ortasında bu. 8 kimin kübü? 2'nin küpü. 27 de 3'ün küpü. Demek ki arkadaşlar bizim bu arkadaşımız aslında 2 ve 3 arasında bir şey, 18 numara. Tamam. Yani arkadaşlar 2 ve 3 arasında demiştik. Onu yazalım hemen. Şu arkadaşlar 18'den ne diyor? Sayısından büyük en küçük. 18'den büyük kim var? 3. Demek ki şu 3 demek. Bu da arkadaşlar küçük olan en büyük, o da 2 demek. 3, 2 daha 5. Bunu sormuşlar. 9. soru güzel bir soru arkadaşlar. Çıkmış sınav sorusuna da benziyor. 5 yaşında olan Yiğit Efe mini bir kitaplığın üzerinde yerden yüksekliği 1,5 metre olan oyuncak ayısını almak için önce A küpün üzerine çıkıyor, yetişemiyor. B küpün üzerine çıkıyor, yetişiyor. Efe kolunu uzattığında yerden en çok 120 santim yüksekliğe erişebildiğine göre A ve B küplerin ayrıklığının uzunluğu santimetre türünden hangisi olabilir? Şimdi bu çocuğun boyu 1,5 metre, 1,5 metre pardon. Bu ayıcığın yerden yüksekliği 1,5 metre, yani 150 santim. Şimdi A artı 120 dediğimiz zaman arkadaşlar ne oluyor? Yetişemiyor. Yetişemiyor ne demek? 150'den küçük. Çünkü 1,5 metre 150 santim. Demek ki A küçüktür 30. Diğer arkadaş ulaştığına göre arkadaşlar o da ne olacak? A artı, pardon artık A değil, affedersiniz. B artı 120 büyüktür 150 yapacağım. Bu da B büyüktür 30. Zaten mantık buydu. Bir tanesi 30'dan küçük, bir tanesi de 30'dan büyük. Arkadaşlar şimdi hep karekök olduğu için ben direkt karesini aldım. Demek ki A kare sayısı 900'den küçük ama B kare sayısı 900'den büyük. 30'un karesini alıverdim arkadaşlar. Şimdi şıkları denerseniz arkadaşlar 2 kök 30 şöyle de yapabilirsiniz. Mesela kök 30 kaça yakın bir sayı? 6'ya 6 bile değil. 2 kere 6 12 oluyor. Kök 35 arkadaşlar 6'ya yakın bir sayı. 5 kere 6 30 ama 900'den büyük olamıyor. O yüzden eleyebilirsiniz. Ya da direkt karesini mesela C şıkkının içine alıyorum bakın. 5 kere 5 25, 25 kere 30 kök 750. Evet 900'den küçük oldum. 10 kere 10 100, içeri soktum 1000. Evet 900'den büyük, yani cevap Ceyhan. Hadi Denizli niye olmuyor? Bir kez daha bakalım. 10 kere 10 105 ile çarptım 500. Evet 900'den küçük, bu tamam. 12 kere 12 144, 144 kere 5 kaç yapar gençler? 140 olsaydı 700 720 mi yapıyor? Evet yani 900'den küçük en azından. O yüzden bu da eleniyor. Bu şekilde bakarsanız cevabı görürsünüz. Evet 10. soru arkadaşlar.
Aritmetik ortalama sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki tablo bir öğrencinin ilk 5 matematik denemesinde doğru cevapladığı soru sayısını göstermektedir. Buna göre bu öğrencinin ilk 5 denemedeki doğru cevapladığı soru sayılarının ortalaması alındığında kaç denemede doğru cevapladığı soru sayısının ortalamasının üzerinde olur. Yani ortalamayı geçtiklerini bulacağız. Ortalama nasıl bulunur? 5 tane sayıyı toplayıp 5'e bölerim. Bu da ortalamaydı. Şöyle yapsam 28, 32 daha 60. Şöyle 90, şöyle 110, şöyle de 135. 5 tane sayı var gördüğünüz gibi. 135'i 5'e bölüyorum. 135'i 5'e böldüm. 27. 27'den büyük olanlar kimler? İkinci deneme, dördüncü deneme ve beşinci denemede 27'den büyük, yani toplamda 3 tanesinde daha büyük olmuş arkadaşlar. 11. sorumuz şu şekilde. Bir düzgün altıgenin en uzun köşegeni bir kenar uzunluğunun iki katına eşittir. Evet, zaten biliyoruz. Şöyle çizdiğim zaman benimki çok altıgene benzemese de. Arkadaşlar bunun en uzun köşegeni neresidir? Ya burasıdır. Ya burasıdır. Değil mi? Ya da burasıdır. Bundan başka uzun köşegeni var mı? Şöyle bir baktım. Başka uzun köşegeni yok. Evet. Bu arkadaşlar nedir? Bunların iki katıymış. Bunu anlattılar. Zaten ben bunu şuradan da eşkenar üçgenlerden biliyordum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bunlar A'dan B'ye iki türlü gidecekler. Bir kırmızı çizgiyle bir de yeşil çizgiyle ya da mavi çizgiyle, ben çok net göremiyor olabilirim. Bakayım. Evet, iki tane renk var sonuç olarak ve renkleri takip edelim birlikte. Kırmızıyla gidiyorum arkadaşlar öncelikle. Bakın köşegen 2, 3, 4, 5, 6, köşegen olduğu için 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şu 15 çıktı. Şimdi diğerine bakacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 2'lik gidiyorum. 6, 7, 8, şöyle 10, 11, 12, 13, 14, 15. İkisi de 15 çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunların aldıkları süre de o zaman birbirine ne çıkmak zorunda? Eşit çıkmak zorunda. Çünkü formül nedir? X eşittir V çarpı T. V'si zaten aynı arkadaşlar bu arkadaşın. Ne olacak? Gittiği yol aynıysa arkadaşlar süresi de aynı olmak zorunda. Çünkü T eşittir X bölü V dersek, gerçi şu an biraz gereksiz uzattığımı fark ediyorum. Çünkü saydığınızda oranlayacaksınız, bu kadar arkadaşlar. Formülde bu. Ben yine de vermiş oldum. Evet, 12. soruda diyor ki toplumda kansızlık olarak bilinen demir eksikliği anemisi var arkadaşlar. ÖSYM bu tarz soruları sevmeyi konuşamadım. ÖSYM bu tarz soruları sormayı seviyor arkadaşlar. Sizden istediği şey yerine koymak sadece. Bakın retikülosit yüzdesi 3. Burası neresi oluyor? Bakın şu arkadaş 3'müş, tamam mı? Yerine koyuyorum. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Çarpı hasta HCT düzeltilmiş diyor arkadaşlar. Düzeltilmiş olan şu. Onu da şuraya yazı vereyim. 2.
Bu HCT dedikleri de arkadaşlar şurası, yani 30. Şurası bilinmiyor. Normal HCT bunu soruyor. Burası da x olmasın, şu çarpı olsun. X olsun. Tamam. Yerlerine yazdım. Başka bir şey yapmadım. İçler dışlar yapıyorum. 2x eşittir 90 ve x eşittir 45. Tabii ki şuraları okurken insan yoruluyor sınav anında. Size tavsiyem arkadaşlar sınav anında da. Arkadaşlar direkt aslında örnek verirlerse direkt oraya bakabilirsiniz. Çünkü burada bak mesela ne anlatıyor? Hemoglobin azaldığında falan diyor. Bunların size pek bir faydası sınav anında olmaz. Genel kültür olarak olur ama sınavda işimize pek yaramaz. Tamam. Evet. 13. soruya bakalım. 13. soruda ne diyor? Bir okuyalım sorumuzu. Kaan Bey fındık ve ceviz üreticiden satın alıp yurt dışına ihraç etmektedir. Kaan Bey'in bu işlemlerde kullandığı birim fiyatlar tabloda gösterilmiştir. Kaan Bey önce 4 ton ceviz alıp ihraç ettikten sonra elde ettiği karın tamamıyla fındık alıp ihraç ediyor. Buna göre Kaan Bey'in fındık ve ceviz satışından toplam elde ettiği kar kaç bin TL'dir? Güzel bir soru olmuş. Şimdi arkadaşlar dikkat. Önce biz ne alacağız sizinle? Ceviz alacağız. Alalım. 13.000'e aldığımız cevizin 33.000'e satıldığı bir dünyada ne kadar para kazanırız? Çıkarırsak 20.000 arkadaşlar para kazanırız ton başına. 4 ton alıp sattığımıza göre 20 kere 4 80.000 para kazandık. Ne parası bu? 80.000 cevizden artıdayız şu an. 80.000 kar yaptık. Tamam, devam ediyoruz. Bu parayla gidip fındık alacağız. Alalım. 80.000 lirayla alış fiyatı 8.000 ise ne kadar fındık alır? Böldüm 80.000'i 8.000'e böldüm. 10 ton fındık aldığım cepte. Fındıkta da ne kadar kar yapıyorum? 8.000'e alıp 22.000'e satıyorum. Yani 14.000 kar yapıyorum arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? 1 tonda 14.000 ise 10 tonda çarparım. 140.000. Bu da ne? Fındık karı. Bunu da yazdım. Şurada da biz 80.000 cevizden kazanmıştık, kar yapmıştık arkadaşlar. 140 fındıktan 80 de cevizden toplarsak 220 olmuş olur. Buraya dikkat edin, bu çıkmış sınav sorusudur arkadaşlar zaten. Buna benzer bir şey arsalı apartmanda sormuşlardı daha önce. Evet arkadaşlar, 14. soru şöyle bir soru. Bir tane bir firma var arkadaşlar. 3 farklı deterjan diyor. Yüzdelik sorusu. Bunların toplamı 200'müş. 150 40 buraya 10 kaldı çünkü 200 yapmasını istiyorum. 40 40 80 buraya da 120 kaldı. Tamam, bunları yazdıktan sonra diyor ki 2018 yılında mavi şişedeki deterjanı beğenenlerin sayısı 2017 yılına göre değişimi nasıldır diyor. Şimdi normalde 150'ymiş, 120'ymiş, bir kere azalacak. Oradan bir başladık. Artmışları sildim. 150'den bir şey 120'ye azaldıysa kaç azalmıştır? 30 azalmıştır. 150'de 30 azaldıysa %x. Sorumuz buna döndü. İçler dışlar yapabilirsiniz ya da bu bunun 5'te 1'i, bu da bunun 5'te 1'i olacak. O zaman x eşittir 20 azalmış diyebilirsiniz arkadaşlar kısaca. Evet. 15. soru klasik arkadaşlar bir şekil tamamlama sorusu. Bunlardan soruyorlar biliyorsunuz. Örneğe baktım hemen. İki tane sağdaki karelerden var. Bir tane ortada var. Şununla şunun toplamı 1 ile 5'in toplamı şurayı verecek. Şimdi ben gidip orayı bir inceleyeyim. Evet, ben şunu şöyle bir yakalamışım az önce çözerken.
Y ile 1'i toplayınca 9 yapacak. Doğru mudur? Yazalım şuraya. Y artı 1 eşittir 9, yani Y kafadan 8. Şimdi Y 8. Bu cepte. Ondan sonra dikkat edeceğiz arkadaşlar. Nereye? Şuraya. Şurayı görüyor musunuz? Bakın şu an boyadığım yer. 7 var, X var, 8 var. Yani 7 artı X eşittir 8 olacak. X de buradan 1. Şimdi arkadaşlar nereye dikkat edeceğiz? Şuraya dikkat. Şu boyadığım. Burada da 2 tane Z ve 8 var, 11 var. Hemen şuraya yazıyorum. 11 artı 8 eşittir Z. Z de buradan 19. X artı Y artı Z. 19, 20, 28. Tamam. Şu ikili yapıya dikkat edeceğiz arkadaşlar soruyu çözerken. Evet, bu soruda arkadaşlar biraz görme sorunu yaşayan arkadaşlar adına üzüldüm ve kendi adıma da, çünkü ben de çok net göremedim. Öncelikle şurayı inşallah görüyorsunuzdur. Arkadaşlar şu an burada rakamları vermiş. Diyor ki dijital bir masa saatinin üzerinde yazan rakamlar 7 tane çubuk şeklinde parçanın kırmızı renk ile yanması sonucu oluşmaktadır. Merve bu masa saatini saat tam 09.38'i gösteriyorken düşürüyor. Saatin ekranında iki çubuk artık yanmadığına göre düştükten hemen sonra 1 dakika geçmeden yani dijital saatin ekranının görüntüsü hangisi olabilir? Şimdi 09.38'i ben müsaadenizle buradaki gibi bir çizmeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle bir 0. Şöyle, şöyle. Bunlar çubuk. Ama ortada bir şey yok. Tamam. 0 böyle bir şey. Ondan sonra arkadaşlar 9'u çizeceğim. 9'a gidip baktım. 9 böyle çubukları var. Şöyle bir şey. 38 de arkadaşlar şöyle. Şöyle ve bunun ortası doluydu. Şöyle. Tamam, şimdi tabi biraz şey oldu, küçük oldu olsun. 09.38 böyle. Şimdi arkadaşlar şıkları deneyeceğim. 39 38 olabilir mi? Şimdi bir kere 39 olamaz. Şuraya bir parça eklemeleri lazım. A şıkkını direkt eledim. B şıkkını dedim. 0 tutuyor. 9'dan 3'e geçmek için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Şunu sildim. Şu kaybolunca bu 3 oluyor mu? Gördüğünüz gibi bakın tekrar çizeyim. Alın 3 oldu bu. Tamam, bu cepte 1. Peki 36 yapmak için şunu kaybetsem gördüğünüz gibi o da ne oluyor? Gördüğünüz gibi oldu. Yani 2 tane çubuk gitti ve benim ne olmuş oldu? 0 3 36 0 3 aynı zaten olmuş oldu. Demek ki cevap Bursa arkadaşlar. 17. soru klasik bir deneme sorusu arkadaşlar. Birlikte bir okuyalım. Yukarıda gösterilen 5 karttan her hamlede herhangi 3 tanesi merkezlerine verilen pembe noktalar etrafında 180 derece döndürülüyor. Tüm kartların alt ve üst yarılarının aynı renk olması isteniyor. Bu işlem en az kaç hamlede yapılır? Şimdi ben önce arkadaşlar şunu bir yazmak istiyorum. Nasıl bunlar? Mavi turuncu, turuncu mavi şöyle yapayım. Mavi turuncu, sonra mavi turuncu ve mavi turuncu. Şimdi 5 tane şey arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle şu üçünü bir değiştirirsem arkadaşlar ne olur bakalım. Turuncu mavi, mavi turuncu, turuncu mavi, dördüncüyle beşinciyi ellemedim. Bu birinciydi. Şimdi arkadaşlar dikkatli bakarsanız şu yukarılarda mavi olanları yani 2, 4, 5'i değiştirirsem hepsi TM, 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 TM ve TM oldu. İkinci seferde arkadaşlar deneyerek değiştirmiş oldum. Evet. Yine bir çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. Ayakkabı neydi o? Ayakkabı numarası sorusu arkadaşlar bu. Ben okuyayım sizin için. Kan şekeri testi kan dolaşımındaki şeker miktarını ölçüyor. Tamamdır. Bir firma ürettiği şeker ölçüm cihazını kontrol ettiğinde normal şeker değeri 70-90 olan olması gerekirken cihaz 130-170 gösteriyor. Bir yanlışlık oluyor yani. Hatalı üretilen cihaz ile hatasız cihazın gösterdiği değerler arasında doğrusal bir ilişki, burası önemli. Doğrusal bir ilişki olduğuna göre hatalı üretilen şeker ölçüm cihazı 146 değerini gösterdiğinde hatasız üretilen kaç gösterir? Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonla çözeceğim, bir de normal benzerlikten çözeceğim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi 70'i 130 yapmış, 90'ı 170. Direkt görebiliyor musunuz öncelikle ne olmuş? Sanki 2 ile çarpmış, 2 ile çarpsa 140, 2 ile çarpsa 180. Ama hep 10 küçük. Gördüğünüz gibi bizim fonksiyonumuz aslında 2x eksi 10 olmuş. 146 bulması için de 2x eksi 10 eşittir 146, 2x 156, her tarafı bölersem 78. Cevabı buluruz. Ben nasıl çözerdim? Yani fonksiyona gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bakarım. 70, şöyle 90, şurası 130 ve şurası 170. Dikkat. Şimdi 70'ten 90'a 20 birim var. 130'dan 170'e 40 birim var. Bir kere burada 1 birim gidiyorsan burada 2 birim gidiyorsun. Paralel evren gibi düşündüm. Tamam. Şimdi 130'u 146'ya götürdüm. Şurası 146. Paralel evrende 16 gidiyorsam yani ikinci satırda, birinci satırda şimdi 40'da 20 gidiyorsa yarısıydı. 16 gidiyorsa buradan 8 birim gidecek. 70'i 8 ilerletirsem 78'der geçerim arkadaşlar. Böyle de çözebilirsiniz. İki yöntem de vardır. Evet, birazcık beni uğraştıran, zaman kaybettiren bir soru geldi arkadaşlar. Zor değil, uğraştırıyor. Şık denedim. Aykut internet üzerinden havale yapmak için önce hesabının bulunduğu bankanın, buraları geçiyorum. Arkadaşlar bu arkadaş şifre giriyor, tamam mı? Birinci şifre ABCD, ikinci şifre CDAB ama birinci ve ikinciye bastığında hep aynı yerlere basıyor. Sanal klavye bakın tuşlar ikinci ile hep aynı, konum ve sırası değişmiyor. Ona göre ilk şifre hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar önce ben şu arkadaşı 0516'yı yazdırmaya çalıştım, tamam mı? Bakın A şıkkı için deniyorum. 0516 orada neye denk gelecek? Burada 0'a basınca burada neye denk geliyor? 5'e. Orada 5'e basınca burada 1'e denk geliyor. Burada 1'e basınca arkadaşlar tam ortadaki 2'ye denk geldiği an bırakmam lazım. Çünkü arkadaşlar 2 rakam burada yok bir kere. Aynı rakamları kullanıyordu. A şıkkını eledim. B şıkkına geldim arkadaşlar. 1368'i basacağız birlikte. Burada 1'e basıyorsa burada 2'ye basıyor arkadaşlar. Otomatikman 1, 3, 6, 8'den 1 olmadığı için bu da gitti.
4 9 0 1'e bakıyorum arkadaşlar şimdi. 4 burada nereye denk geliyor? 9'a, güzel. 9 nereye denk geliyor? 4'e. Tamam. Doğru gidiyor muyuz? A, B, C, D olacak. Bakalım bir devam edeyim. 0'a bakıyorum arkadaşlar. Burada 0'a basarsan orada neye basarsın? 5'e basarsın. Gördüğünüz gibi 0'a 5 geldi. Yine rakam değiştiği için gitti. Denizli şıkkı zaten doğru yapmış. Deneyelim bir. 74, 39. Şöyle ayıralım. Burada 7'ye basarsam burada 3'e basarım. Burada 4'e basarsam burada 9'a basarım. Burada 3'e basarsam 7'ye basarım. Ve 9'a basarsam arkadaşlar 4'e basarım. Gerçekten oldu mu bakalım. 7439 A yerine bakın şunlar şöyle yer değiştirdi. Yani Denizli direkt olmuş oldu arkadaşlar. Deneme sorusuydu. 20. soru çok güzel. Yine çıkmış sınav sorusuna benziyor. Çok hoşuma gitti. Okuyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bir yılda iki ülkede satılan aynı firmanın ABC model arabalarının satış sayısı ile modellere göre o ülkedeki satış yüzdeleri gösterilmiştir. Şimdi çakallığı nasıl bulacağız? Dikkat. Şimdi tabloyu doldurmak istiyorum ve ben Türkiye tarafındayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi %20'ye 40 denk geliyorsa arkadaşlar %40'a kaç denk gelir? Doğru orantı 20'ye 40 geliyorsa %40'a 80. Tamam, bu cepte. Peki satış yüzdesi %100 olacak ya, 40 20 B ile C'ye gitti. A'ya ne kaldı? 40. 40'a ne denk geliyor satış olarak? 80. Al bunu direkt doldurdum. Tamam. Mantığı bu. Bakın satış yüzdesi 20'de 40 ise 40'da 80. Hep doğru orantılar yaptım. Hiç x, y falan diye denklem bile kurmadım. Şimdi yan tarafta biraz çakallık yapacağım. Şuna K dedim. Dikkat. Arkadaşlar şimdi şurası %70 ise o zaman şu benim boyadığım yer neye denk gelecek? %30'a. Okey miyiz? Peki %30 toplam B ile C'yi bilmiyorum bakın toplamı. %30 ise tamamı kaça denk geldi? 30 ile 15'in toplamı 45.000 yazıyorum. %30'u bir şeyin 45.000 ise bana %70'i lazım çünkü A'nın satışı Rusya'daki lazım. Yani %70. İçler dışlar yapabilirsiniz ya da şöyle düşünebilirsiniz. 3 yani 30'da 45 olduysa 3 ile alakalı bu 15 ile çarpılmış. Burada da 7 ile 15'i çarparsınız. 105.000 dersiniz. Yani şu K yerine 105 geldi. Soruda da diyor ki Rusya'da satılan A model araba sayısı Türkiye'de satılan A model araba sayısından ne kadar fazla? 105'ten 80'i kenarda çıkarıyorum. Yoruldum birazcık, kusura bakmayın. 25. Evet, işlem hatası olmasın diye böyle yaptım. Böylelikle ilk 20 soru bitmiş oldu. İkinci 20 soruda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.